Fotoğrafla video ile uğraşan ve içerik üreten, bilgisayar başında çok fazla vakit geçiren herkesin çok fazla işine yarayacak dual moda sahip bir klavye mouse seti önerisiyle geldim bu videoda sizlere. Bu klavye mouse seti Havit markasına ait ve aynı anda iki cihazı birden yönetebiliyorsunuz. Bu klavye mouse setiyle ister telefon ister tabletinizde kullanabiliyorsunuz. Kutunun içerisinden bir tane kablosuz klavye ve kablosuz mouse çıkıyor ve tabii şarj kablosu da var. Aynı zamanda bu kablosuz klavye mouse setinin dual modu var. yüz yedi tuşa sahip olan klavyenin dört yüz miliamper bir bataryası var. iki saat içerisinde hızlıca şarj oluyor. Aynı zamanda on metrelik bir mesafeden de cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Mouse için de aynı şekilde on metrelik bir mesafeden mouse kullanabiliyorsunuz. altı tane tuşu var ve beş yüz miliamperlik bir bataryaya sahip mouse da iki saat içerisinde şarj olabiliyor. Ben bu klavye mouse setini yaklaşık iki haftadır deniyorum ve benim çok hoşuma gitti. Gerçekten fotoğraf ve video düzenlerken, diğer işlerimi yaparken, yapay zeka platformlarında prompt yazarken konforlu bir şekilde çalışabildim. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Aynı zamanda telefonumu falan da koyabileceğim bir yer de var klavyenin üzerinde. Sizlere de hem Mac hem Windows uyumlu olan bu klavye mouse setini önermek istedim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi aşağıya bekliyorum.